Evet, Ecik. Ne yapıyorsun?
Doğramış olduğum mantarları koyuyorum. Elim mantar kokuyor.
Bakayım.
Ben de yemek yedim.
Hmm, ne yedin söyle bakayım.
Yumurta yedim.
Peynir de yedin mi?
Evet yedim.
Afiyet olsun.
Ama göstermeyelim. Ayıp değil mi teyze?
Evet, kesinlikle öyle. E, anlat biraz.
Neyi?
Nasıl biri olduğunu.
Güzel biriyim.
Evet, güzel <laughs> birisi.
Bakın. Mantarları da böyle koydum.
Ay çok güzel olmuş ya.
Ama gerçek bir pizza gibi ha.
Evet evet bence de. Sen pizza seviyor musun?
Hiç sevmem.
Neden?
Sevmiyorum. Ama sarmayı çok severim.
Neyi?
Sarma.
Sarma. Hmm, ben de çok seviyorum. Başka? Yapmayı da biliyor musun?
Hmm. Biliyorum. Sonra da su tabaklarda da size sarma yapıp getireceğim. Bunu yapan
Bize bir şarkı söylesene Ecrin.
söyleyeceğim ama size bir çekiliş yapacağım.
Ne çekilişi <laughs> yapacaksın?
Bunu kazanana bunu vereceğim.
Gerçekten mi?
Hangisini istiyorsunuz siz karar verin. Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Yoksa bu ikisini mi?
Hepsini istiyoruz.
Hepsini vermem. Bir e, size bir çekiliş yapacağım. Size kazanana bu pembeyi getireceğim, vereceğim.
Hadi bunun şerefine güzel bir şarkı patlat bize. Hmm. <laughs> Çok ayıp.
Pardon arkadaşlar. Pardon. Bir saniye geliyorum. Hı?
Kapatalım mı videoyu?
Hı hı.
<laughs>